Hiçbir binaya bakıp da tam da olması gerektiği gibi hissettiğiniz oldu mu? Bu uyum hissi zevkten daha fazlası olabilir. Altın oran iş başında olabilir. Doğada ve sanatta bulunan bu gizemli sayı, yüzyıllardır mimarlara rehberlik etmiş, antik tapınaklardan modern gökdelenlere kadar her şeyi şekillendirmiştir. Fi olarak bilinen altın oran, doğada, sanatta ve mimaride sıklıkla karşımıza çıkan özel bir sayıdır. Bu sayı yaklaşık olarak 1618'dir ve matematiksel olarak sonsuza kadar devam eden irrasyonel bir sayıdır. Ancak altın oranı bu kadar özel yapan sadece sayısal değeri değil, aynı zamanda estetik ve orantısal uyumu temsil etmesidir. Ama bu sadece bir sayı değil, bir orandır. Bu oran, evrende ve insan yapımı eserlerde gözlemlenen birçok yapının temelini oluşturur. Güzellik ve uyumun matematiksel bir ifadesi olarak kabul edilir. Bir çizgiyi, tüm uzunluğun daha uzun parçaya bölünmesinin, daha uzun parçanın daha kısaya bölünmesine eşit olacak şekilde böldüğünüzü hayal edin. Bu özel bölme işlemi, altın oranı yaratır. Bu oran, doğada yaprakların dizilişinden, deniz kabuklarının spirallerine kadar birçok yerde kendini gösterir. İşte bu altın orandır. Gözümüzün hoşlandığı, estetik olarak mükemmel bulduğumuz birçok şeyde bu oranın izlerini görebiliriz. Bu kendini tekrarlayan denge uyum yaratır. Bu uyum, sadece görsel bir zevk sunmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel olarak da rahatlatıcı bir etki yaratır. Ve Yunanlılar buna ilahi oran adını vermişlerdir. Onlar için bu oran, evrenin temelindeki mükemmelliğin bir yansımasıydı. Altın dikdörtgen bunu somutlaştırır. Bir kareyi çıkarın, geriye kalan başka bir altın dikdörtgendir. Sonsuza kadar tekrarlayın. Bu sonsuz döngü, altın oranın gizemini ve çekiciliğini artırır. Bu kendini benzerlik görsel olarak büyüleyicidir. Mükemmel oranların bir şelalesi gibidir. Her bir adım, bir öncekiyle uyum içinde, kusursuz bir bütün oluşturur. Öklit M 300'de bunun hakkında yazmış, Luca Pacioli gibi Rönesans düşünürleri ise bunu ilahi güzelliğin anahtarı olarak adlandırmıştır. Onlar için altın oran, sanatta ve mimaride mükemmelliğe ulaşmanın bir yolu, Tanrı'nın yaratılışındaki düzenin bir yansımasıydı. Yüzyıllardır, sanatçılar ve mimarlar birlik ve denge yaratmak için fi'yi kullanmışlardır. Eserlerinde uyum ve estetik bir denge yaratmak için bu orana başvurmuşlardır. Bu matematikten daha fazlasıdır. Güzelliği nasıl gördüğümüzü şekillendiren bir prensiptir. Altın oran, sadece bir sayı veya oran değil, aynı zamanda evrenin ve sanatın temelinde